Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어.
친구들이 나보고 변했다고 말을 하면 나를 비웃고, 근데 나도 내가 변할 줄은 몰랐어. 너 때문에 내가 변할 줄은 몰랐어. 예뻐져라 예뻐져, 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져. 예뻐져라 예뻐져, 그 누구도 다가올 수 없게 예뻐져. Yes, come on.
지금도 네 모습 자꾸 떠올라. 너를 만나러 가고 싶은데 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어. 뚜루뚜 뚜루뚜 보다 완벽하게 뚜루뚜 뚜루뚜 너를 갖고 싶어. 뚜루뚜 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게. 오늘도 널 만나러 갈 생각에 너무 가슴이 떨려오는 걸. 널 만나면 무슨 말을 또 어떤 표정을 지어야 할까 고민이 돼. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어.
다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어.
Günaydın arkadaşlar. Şu an saat 6:28. Dün Knidos'a vardım. Fakat ören yerinin içerisinde ve yakınında kamp kurmanın yasak olduğunu söylediler. Saat 11.30'a kadar, gece 11.30'a kadar yürüdüm. En sonunda bir koya indim. Söylenecek çok şey vardı aslında. Söylemeyeyim. Yani sen bir kültür rotası koyuyorsun. Akıl var, mantık var. İnsanlar bir günlük yolu yürüyecek. Sonrasında da akşam vakti burada kamp kuramaz. Yani yöneticiler bunu hem kültür rotasını koyup hem de böyle bir yasa getirmeleri tuhaf. Yani sonuçta orada Knidos'un içerisinde restoranı işletme hakkı veriyorsan oraya ufak bir alanda sanki bana yüzlerce binlerce insan yürümüyor bu yol. Oraya bir alana böyle yürüyüşçülerin de kamp kurabileceği ücretli. Yine bekçi sabaha kadar duruyor orada zaten. Ücretli bir kamp alanı yap. İnsanlar gelsin. Gecenin bir yarısında nerede çadır kuracağım derdine düşmesin yani. Bunda da bir hayır varmış. Ama yani riskliydi. Sonuçta gece tepe lambasıyla yürüyorsun ama bilmediğim bir yer. Yani sonuçta GPS'e göre yürüyorum. Likya Karia yolunu yürümeye, yani Karia yolunun rotasından yürümeye devam ettim yani. Buna benzer daha önce de yürüyüşler yaptık. Yani Palamutbükü'ne varırken Mesudiye'den Palamutbükü'ne kadar yine gece bir yürüyüş yapmak zorunda kaldık. Gece kalmıştık çünkü. Yine Likya yolunu yürürken Finike ile Demre Finike arasında Yatı Kardeş'ten sonra hava kararmıştı. Finike'ye kadar yine yürümek zorunda kalmıştık. Hatta yine Gelidonya Feneri'nden Olimpos'a giderken de gece yürümek zorunda kalmıştık. Ama sonunda bir medeniyete, bir uygarlığa ulaşabiliyorsun ama burası öyle değil yani. Bu kültür rotaları yapılırken dünya standartlarında şöyle bir olay var.
Sertifika veriyorlar. Şöyle ki giriş kısmında kaydınızı yaptırıyorsunuz. Sizin adınıza bir kart oluşturuyorlar. Etapları bitirdikçe, atıyorum, örnek veriyorum sadece. İşte içmelerle turunç etabını bitirdiğiniz zaman orada görevli oluyor. Sizin o kartınıza kaşe basıyor. O Likya yolunu ya da Karia yolunu tamamını bitirdikçe her etapta bir kaşe basıyor ve sonunda size bir sertifika veriyorlar. Bu yolun tamamı yürümüştür şeklinde. Ama maalesef işte memleketimizde ne düzgün ki noktasına geliyoruz. Yani devlet diyor ki ben sana burada çadır kuracak yer vermem. Gece yarısı mecburen yola düşüyorsun, başına bir şey gelse bu sefer yine devlet senin peşine düşecek. O kadar saçma, ironik bir durum var ki anlatamam yani. Bir de iyi tarafından bakalım. Yürümeseydim bu koyda olamazdım herhalde. Ya bu koya da deli cesareti denir herhalde. Gecenin bir yarısı bu kadar yükle, sırt çantasıyla bu koya inmek herhalde akıl kârı değil. Ama iyi oldu, indim. İnşallah birazdan bir şeyler atıştırıp ve buranın güzel manzarasını aldıktan sonra da Palamutbükü'ne ulaşmayı düşünüyorum. Knidos'ta görüntü alamadım. Dediğim gibi vardığımda güneşin batışına yetiştim. O görüntüleri aldım. Fakat orada drone uçurmanın, sırt çantasıyla dolaşmanın ve kamp yapmanın yasak olması münasebetiyle mecburen ilerlemek zorunda kaldım. Eğer bugün dün orada çadır kurmuş olsaydım detaylı bir kayıt alacaktım. Nasip de yokmuş. İnşallah ilerleyen zamanlarda tekrar size sadece Knidos'u çekip YouTube kanalına yüklemeyi düşünüyorum. Allah'a ısmarladık. İnşallah güzel bir gün olur. Palamutbükü'ne varınca biraz kendimi ödüllendirmeyi düşünüyorum. Bu kadar üst üste gelen olumsuzluklar neticesinde. Görüşürüz. Dün akşam çadır kurduğum koyu gösteriyorum size. Burada kamp kurdum dün akşam. Saat 11.30'da indim buraya. Kayaların üstünden. Tamamen şans eseri keşfettim, fark ettim. Yoksa bayağı bir sıkıntıdaydım. Daha önce söylediğim gibi Knidos ören yerinde kamp kurmak yasakmış. Civarında da yasak dediler. Düştük yola gecenin saat 11.30'una kadar Karia yolundan devam ettim. Son noktaya gelince buraya fark ettim bir dönem işte. İşte biraz şartlar zorlayarak buraya indim ve çadırımı da kurdum.
İyi şükür, bir sıkıntı yok. Bugünkü rotamız Palamutbükü. İnşallah sıkıntısız bir şekilde oraya ulaşırız. Böyle makiliklerin arasından yürüyerek Palamutbükü'ne doğru gideceğim. Karşıda uç nokta Boynu Feneri ve Knidos var. Dün orada konaklatmadılar. Buraya kadar yürüdüm. Şimdilik bir şey yok. Yol yine her zamanki gibi berbat. Şuralardan geçtim işte. Yol yok. Her tarafıma diken bata bata sürtüne sürtüne çıkıyoruz işte. Ya işte. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar, tepeye çıktım. Burada Ortaca Çiftliği diye bir özellik var. İzinsiz girmek yasak falan diyorlar ama izin almak için de kimseye göremedim. Sadece şu manzarayı çekip tekrar gideceğim. Derecede rüzgar var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi başka bir koya geldim. Burada koya kadar araba girişi var, stabilize yol. Güzel bir yere benziyor. Kamp ya da çadır kurduruyorlar mı bilmiyorum ama kafa dinlemeye birebir bir yere benziyor. Evet. Neados. Knidos'un az ilerisinde Neados denen yer, Baglarözü. Kaç kilometre diyor? 4.
Kayalık geçiş var. O en son gittiğim koyda ismini de hatırlamıyorum ama söyleyeceğim daha sonra. Orada azami ölçüde dikkat edin. Bu şekilde gidip şu karşı burundan döneceğim. Sürekli serzenişte bulundum. Yol yapıcılar, bakımını üstlenenlerden bahsediyordum. Tesadüftür ki bu yolun mimarı Atalay Bey ile karşılaştık. Aynı durumu ona da serzenişte bulundum fakat gerçekleri ondan öğrenince haksızlık yaptığımın farkına vardım. İnşallah Atalay Hocam Kültür Bakanlığı ya da işte Kültür Rotaları Derneği'nden ve burada yaşayan esnaflardan gereken desteği görür. Çünkü 2-3 kişiyle 4 kişiyle yapılabilecek iş değil bu. Yine daha detaylı bilgi vereceğim size. Görüşmek üzere. Koydan geldim. Sahil boyunca. Burası oldukça dik. Sırt çantasıyla geçiş yapmadan önce önce çantanızı çıkartmanızı tavsiye ediyorum. Ondan sonra siz geçip çantanızı alabilirsiniz. Şükür kazasız belasız bir şekilde buradan çıktım. Devam. Tırmanışa geçmeden önceki koya geldim. Burada bir yerleşim yeri var. Abiden varsa su isteyeceğim. Sonra zorlu tırmanış beni bekliyor. Şu dağı geçeceğim. Hayırlısı bakalım.
Evet arkadaşlar. Muazzam bir yer. Evet. Anlatılmaz. Yaşanır. Palamutbükü'ne 6 kilometre kaldı. Artık inişe geçtim. İnşallah oraya da bugün erken varacağım. Bu sefer tadını çıkartacağım her şeyin. Kara göründü. Palamutbükü karşıda. Bir iki gün dinlenip kendimi yenileyeceğim. Ondan sonra Börtübet Amazon'dan başlayıp devam edeceğim.
Ortalama 4800 metre kaldı. Palamutbükü'ne geldim. Sahile geldim şu an. Bugün ve yarın buradayım. Canlı. Buralar hep restoran, sahil. Kasım ayında burası hayalet şehir gibiydi. Şimdi olabildiğine canlı. Gayet hoş bir ortam var. Ben az ileriye gideceğim. Oradan bakacağım. Merhaba. Burası gerçekten nezih, güzel bir ortama benziyor. Hoşuma gitti. Sizinle paylaşmak istedim. Palamutbükü'nde güzel bir ortam. <laughs> Müsaade de istemeden çekiyorum ama inşallah sıkıntı olmaz. Arkadaşlar, Palamutbükü'nden kamp yapacağım alana gidiyorum. Gitmeden önce burayı bir çekmek istedim. Güzel görünüyordu. Bugün, yarın es vereceğim. Ondan sonra Amazon Bird kaldığım yere devam edeceğim. Sıkıntı şu.
Kültür rotası yapılıyor fakat yürüyüşçülerin kamp yapması için alan düşünülmemiş. Kamp yapabileceğimiz bir alan var mı diye sorduğumuzda ise yok, yasak. Neden yasak? Yasak kardeşim. Sadece aldığınız cevap bu. Böyle bir anlayış, böyle bir mantalite olamaz. Yani her tarafı apartlarla doldurmaktansa bir tane de en azından Karia yolunu yürüyen insanlar için bir kamp alanı yaparsanız en azından bu kültür rotası canlılığını korur. Bu Palamutbükü rotasını yürürken bu rotayı çıkartan Atalay Özcan hocamla da tanıştık. Tek başına kaldığını, gönüllülerle sadece bu işi yapmaya çalıştığını ifade etti kendisi.
Hayattan dışarı çıkıp soluklansam diyorsun. Bilmediğin onlarca şeyin peşinden koşuyorsun. Hatır için yaşamaktan fazlasını yapmalısın. Yoksa gece yağınca kapkaranlık olacaksın. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Ne filmler görüp ne şarkılarda kaybolacak aklım. Ne yağmurlarla yazılmış kitaplar okuyacaksın. Nereye giderse gitsin yol benimle ya da değil. Kafan eserse çantanı bile almadan kaçacaksın. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte.
Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle.